İnsanlığa çağrımızdır. Mısır'da 2013 yılında gerçekleştirilen askeri darbe sonrası siyasi muhaliflere yönelik kaçırma, gizli alıkoyma, işkence ve infaz gibi hak ihlalleri sistematik olarak devam etmektedir. Mısır rejimi cezaevlerinde tutuklu insan sayısının on binleri bulduğu tahmin edilmektedir. Mısır'da yüzlerce kişiye idam cezası verilmiş ve maalesef bu idamların bir kısmı ailelere bile haber vermeden infaz edilmiştir. Son olarak aralarında Muhammed El-Baltacı, Osama Yasin, Saffet Hicazi gibi önde gelen siyasi kişilerin de olduğu 12 kişi hakkında idam cezası onanmıştır. Siyasi mahkumların itirazlarını değerlendiren Mısır Temyiz Mahkemesi 14 Haziran 2021 tarihinde haksız, mesnetsiz ve hukuka aykırı bir şekilde tarihe kara bir leke olarak geçecek idam kararlarını onaylamıştır. Suçlamalarının tümünün uydurma iddia ve uydurulmuş deliller ile işkence altında alınmış ifadelere dayandığını açıklamıştır. Üstelik sanıkların savunma haklarını kullanması keyfi biçimde ihlal edilirken avukatların adil yargılanma hakkının ihlaline yönelik birçok itirazı sonuçsuz kalmıştır. Mısır halkının özgür iradesiyle seçtiği liderlere yönelik darbe ve sonrasındaki hukuksuz uygulamalar başından beri dozu eksilmeyen büyük bir sindirme sürecine dönüşmüştür. Şu ana kadar gözaltı ve tutuklamaların sayısı net olarak açıklanmasa da mahkum yakınlarının ifadeleri bunun binlerce kişiyi aştığını göstermektedir. İnsan Hakları Kuruluşlarının raporlarında da delilleriyle belirttiği gibi halen çok sayıda siyasi mahkum sistematik işkenceye uğramakta ve her türlü ihlale maruz kalmaktadır. Son idam kararları bir kez daha göstermiştir ki şayet dünyadan güçlü bir ses ve tepki verilmezse şu an Mısır hapishanelerindeki binlerce kişi için durum çok daha kritik bir sürece dönüşecektir. İşkence, taciz, öldürme ve daha onlarca hukuksuzluğun engellenmesi için dünyanın sağduyu sahibi kamuoyu harekete geçmelidir. Bu nedenle başta kendi ülkemiz olmak üzere tüm dünya liderlerini açık bir yaşam hakkı ihlali sayılan idamlarla ilgili alınan kararlar konusunda daha duyarlı olmaya davet ediyoruz. Mısır nezdinde resmi girişimler başlatarak en azından idam mahkumlarına siyasi af konusunda baskı yapmalarını istiyoruz. Şayet bu konuda herhangi bir sonuç alınamaması halinde uluslararası toplum koruma sorumluluğu ilkesi çerçevesinde girişimlerde bulunmalıdır. Uluslararası sözleşmelerle garanti altına alınmış bulunan hakların korunması konusunda kurumlar ve liderler harekete geçmelidir.
Gelecekte benzer ihlallerin yaşanmasını önlemek adına Mısır'daki siyasi tutukların serbest bırakılması konusunda genel af önerileri ve insani diplomasi girişimlerine fırsat verilmelidir. Muhaliflerle mevcut rejim arasındaki gerilimin tonunu düşürmek üzere uluslararası aktörler harekete geçmelidir. Bu noktada mevcut Mısır rejimine de çağrıda bulunuyoruz. Bugüne kadar darbe sonrası yapılan idamlardan mevcut yönetimler hiçbir fayda sağlayamadığı gibi bu idamlar siyasi krizi ve toplumsal barışı da daha çok zedelemiştir. Mevcut sistemin meşruiyetini sorgulattığı gibi dikta rejiminin baskı ve zulmün de göstergesi olarak görülmektedir. Mısır rejimi insan haklarını ayaklar altına alan ve hiçbir hukuki zemini bulunmayan idam kararlarını almaktan ve infaz etmekten derhal vazgeçmelidir. Bu metin insanlığa çağrımızdır. Bu çağrı ile insanlığın ortak vicdani duruşuyla uluslararası kurumları, Birleşmiş Milletleri, İslam İşbirliği Teşkilatı'nı, ülkemizdeki ve tüm dünyadaki vicdan sahiplerini, ülkelerin liderlerini idam kararlarının dünya göz önünde infaz edilmesine karşı idamların durdurulmasına yönelik çaba göstermeye davet ediyoruz. Saygılarımızla Mısır Halkıyla Dayanışma Platformu.